Кӧк ӧлӧҥниҥ бажынаҥ узуп језе кандый не, мӧҥкӱ суулу Алтайдаҥ амзап јӱрзе кандый не, ак ӧлӧҥниҥ бажынаҥ ӱзӱп језе кандый не, аржан суулу Алтайдаҥ амзап јӱрзе кандый не.
Türk soylu olmayanlara vatandaşlık verilmesin. Biz Türkiye'mizin etnik yapısını ve demografisini korumak istiyoruz. Yeter. Nereye kadar bu mülteciler alınacaktır? 6 milyon Suriyeli alındı ülkemize. Bunların %80'i 90'ı Türk soylu değildir. İçindeki Türkmenler tamam, soydaşımızdır. Vatandaş olabilir, kalabilir, sorun değil. Yalnız Türk soylu olmayanların geri Suriye'ye dönmesi gerekiyor. Afganlara da aynı şekilde içlerinde sadece Türk soylu olanlara vatandaşlık verilmelidir. Onlara karşı değiliz. Onlar kardeşimiz, soydaşımızdır. Yalnız Türk soylu olmayanlar bir müddet kaldıktan sonra ülkelerine dönmeliler. Tüm Türk soydaşlarımıza sesleniyorum. Tepkimizi gösterelim. İzin vermeyelim hükümetin böyle bir şeyin yapmasına. Ülkemizin demografisini değiştirmesine, etnik olarak katletmesine izin vermeyelim ülkemizin, toplumumuzun, halkımızın. Siyasi görüş ne olsa olsun, hangi partiden olsan ol, fark etmez. Sen bir Türk müsün, Türk evladı mısın? O zaman ülkeni düşün. Şimdiden Türkiye çok vahim durumda etnik açıdan. Bu ırkçılık değildir. Bu gayet doğal bir tepkidir. Çünkü ne analarımızın ne bacılarımızın güveni yoktur. Kimse rahat rahat bunların, mültecilerin çok olduğu ilçelerde, şehirlerde kadınlarımız, kızlarımız rahat bir şekilde çıkamıyor. Gezemiyorlar. Çünkü korkuyorlar. Bu kişilerin kültürü, zihniyeti, anlayışı farklıdır. Ülkemizdeki tecavüzler bile artmış durumda.
Mültecilerin tarafından taciz ve tecavüz olayları sıradan olaylar değildir. Hepimiz biliyoruz, yaşanıyor bunlar. Çünkü bunların kültürü, anlayışı bizlerden farklıdır. Toplumumuza, ülkemize, kültürümüze entegre olmadılar ve olmayı da düşünmüyorlar. En büyük sorun budur. Buna tepki verelim. İster AKP'li ol, ister MHP'li ol, ister CHP'li ol, ister İYİ Partili ol, fark etmez. Sen Türk evladıysan bu ülkeni düşün. Bizler aramızda çözeriz sorunu. Yeter ki Türk soylu olmayanlar ülkelerine geri dönsün. Lütfen tepkimizi gösterelim ve Türkiye'nin, Türk ulusunun etnik katliamına dur diyelim. Herkese esenlikler.